Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, on üçüncü bölümde karşınızdayız.
Evet. Bana direkt o, o odun at.
Şimdi hemen bana yemek at.
Ben de sana odun atacağım. Dur gel şu top. Şuraya.
Ben mi sana odun atayım?
Sen bana odun at direkt.
Al.
Oh be. Direkt şimdi buradan çıkmamız lazım. Crafting table yap, bunu yap.
Biraz bir şeyler toplayalım bari.
Tabii onu da toplayıp sonra kurt avına çıkacaktık ya.
Aynen. Yemek.
Dur gel şuraya şey koyuyorum. Oh, zırh yapayım mı, altın zırh? Gerek yok.
Sakın.
Oh, ben şey kazıyorum. Bir tane de ocak.
Demir memir ne varsa topla. Bu arada kaç tane demir var?
Demir yanımda yok.
Evde.
Evde bir sürü var.
Yani iki set yapılır mı?
Bayağı bir şey yapılır. Yani ben... Şimdi ben... Caner, burayı nasıl bulacağız tekrar? Beraber dolaşalım.
Oğlum ben buldum nasıl bulacağımı. Bak. yedi yüz elli bir.
Ben seni takip edeyim. Ayrılmayalım da. Beraber dolaşalım artık. Şu suları kapatmak istiyorum ama işte. Dur kapatayım ya. Kapatamadım. Aferin bana. Ha dur, taş vardı değil mi? Taşları alırsam. Ya yeter. Taşları da kapatamıyorum ki taşları.
Creeper'a bir tane vurayım.
Hay Allah'ım, ben şu an dalga geçiyor benimle ya.
Patladı.
Hay Allah'ım. Ha oh be. Oh, suyu azalttım azıcık. Sen nereye gittin? Ben senin peşinden geliyordum. Nereye gittin? Oh be. Bana, bana demir lazım acilen.
Ya bence siktir olup gidelim.
Buradan mı?
Hmm.
Emin misin?
Evet, evde zaten çok demir var benim.
Evet ha. Ben elmas bulmuştum ama nerede olduğunu şu an bakamam.
Ha.
O zaman çıkalım buradan. Ha, önümde ne ara geç. Tamam hadi çıkalım.
Çıkalım kurt bulalım, sonra o elmas almaya geliriz.
Elması nasıl bulacağımızı bilmiyorum ama. Cidden çıkalım artık, mağara görmek istemiyorum. Var ya böyle klostrofobi midir nedir o
Hiç sorma. Oğlum biz ne gerizekalı bir şeyiz lan. Biz niye birbirimizi bulmaya çalışıyoruz? Bulduk da ne yaptık şimdi biz?
dedim sana. <laughs> Ne bileyim.
Ne yaptık oğlum biz şimdi? <laughs> Oğlum sen çıkardın yukarı. Bende zaten bir şey yok ki. Ben zaten... Ya sikeyim, ne gerizekalı bir şey.
Beni buldun işte, yardım et. Burada. <laughs> Burada. Öldün sandım. Ödüm patladı.
Aha da kaldı kablo.
Aha demir var lan burada. Tamam şuraya köprü yaptım, buradan çıkalım direkt. Hadi gel. Topla toplayacağını. Belki bir yerde bir şeyler de buluruz. Altın vermiyormuş inşallah. Tamam mı? Hadi gel.
Şurada altın da var. Senin demir kazman var mı?
Hı. Aha elmas.
Nasıl yok lan?
Yok. Evet.
Ama elmas sandım onu uzaktan. Ya dolaşalım böyle bir şeyler toplarız. Ama dur şeyimiz yok lan. Yapalım mı?
Oğlum şu zümrütleri al.
Hayır şey diyorum ben sana.
Ben çıkıyorum yukarı.
Neredesin? Neredesin?
Ya Bekir abi.
O neydi?
Enderman.
Enderman var burada.
Çık yukarı doğru ya.
Korkuyorum. Neredesin? Nereye gittin ki?
Oğlum yukarı doğru.
Aa, aa. Oh, Enderman. Bakamıyorum yukarıya. Caner kayboldun ama bir anda. Yukarı nereye kayboldun? He Caner.
Gel bana.
Enderman orada.
Dur. Zümrüt var orada. Ha böyle gittim.
Ha gitti mi sadece?
Ha da buradayım.
Geldin yani. Neredesin? İstiyorsan parlaklığı aç. Hani? Ha tamam tamam. Oh be. <laughs> Beni, beni bırakma lan bir dahakine. Hadi gidelim. O ses neydi? Enderman gibi bir ses duydum da. Korktum. Aa. Aynen bu taktiği bilmiyordum. Yani taktik değilmiş bu zaten. Direkt yukarı çıkma olayını gerçekten hiç bilmiyordum. Aha demir buldum. Dur kazayım.
Nerede olduğumu görüyorsun değil mi?
Dur bekle. Şunları kazayım.
Ben kaybedip beni de.
Evet görüyorum da şu demirleri topluyorum şu an.
Hı, buradan yukarı doğru yardırıyorum.
Bari ben de çıkayım. Direkt yukarı mı çıkıyorsun?
Hı hı.
Direkt değil mi?
Merdiven şeklinde.
Ha buradan yukarı çıktım.
Hı hı. yetmişlerde bir şeydi benim atladığım yer.
Yaklaştık yani.
Sanki kayboluyoruz. Aşağı hiç inmiyorsun değil mi? Full yukarı. Ama işte yukarı çıkan şey... Eee, şu an yukarı çıkan yol yok.
Ya oğlum beni takip etmiyor mu?
Hayır.
Ya.
Neredesin? yedi yüz ama kayboldum. Ben şey kal yedi yüz yirmi beş altmış üç bin dört yüz altmış birdeyim. Aa, gördüm seni. Hayır, o mantarmış.
Ya buraya koskoca merdiven yaptım ya. O
<laughs>
komik mi amına kodumun?
Kesmek ne? Ama ciddi mi yoksun? Ya koordinat söyle. Aa dur, merdiven varmış şurada.
Ya.
Ölmedim, atladım. Tamam. Şuradan çıksak. Tam merdiven gibi bir yer var değil mi? He. Caner seni.
Bekir abi yarın erken uyanıyorsun. Belanı sikerim yoksa.
Niye lan? Valla ben bir yerden yukarı doğru çıkıyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum.
Heh, gördüm gün ışığını.
Yine birbirinizi buluyorsunuz. Ay, buldum eşyalarını Bekir abi.
Ya o çok eskide kaldı, boş ver. Can Caner neredesin?
Aynen oraları karıştırma.
Gel.
Çıktım ben Bekir abi ya. Sen de çık.
Nasıl? Bildiğin gün yüzüne mi çıktın?
Evet. Allah'ım ya.
Merdiven gibi kazdın dışarı mı çıktın?
Evet.
O zaman ben de öyle yapıyorum ya, boş ver. Ne gerek var?
Ya. Abi Star Wars izleyecek miyiz gece?
İzleriz.
Tamam.
Bir tane meşale koy bence.
Ya sen şimdi uzanıp uzanıp izlersin, ben de şey yaparım işte.
Oha, ne gerek var? Meşale olsa koyacağım ama. Dur geliyorum yanına, bekle.
Biraz zor düştüm aşağı. Ben de yer yatağı sürerim ama buradan izlerim. Yastıkları koyarım üst üste.
Direkt buradan çıkmak istiyorum artık, dayanamıyorum çünkü.
O çok saracak lan abimle Star Wars izleyeceğim.
Oh! Oh, bir yere geldim Caner.
Sonunda lütfen ben de aynı yerden çık.
Karlı bir yerdeyim. Wow.
Benim yaptığım yerden çıkmadım mı?
Yo, ben direkt kafamı... Tepede bir yerdeyim. Neredesin? yedi yüz elli iki doksan. Tepe
O sen çok arkadan bir yerden çıkmışsın.
olabilir. Yemek yemem lazım.
Geliyorum sana doğru şu an.
Oh vallahi gün yüzüne çıktım ya, rahatladım yemin ederim.
yedi yüz elli sekiz yana.
Yemek yok bende. Sende var mı?
Bende var, iki tane mantar var. Artık bir tane kaldı. Tamam. Gel, neredesin? Tavuk falan.
Belki Türk buluruz burada ama.
E, olabilir ha, çok güzel olur.
Ama bu sefer bulmamız başarılı.
Aa, gördüm seni. <laughs> Oley bak Caner.
Yemek at, bana yemek at.
Vurma bana, vurma. Ver, atıyorum sana, al.
Al. Hadi gidelim. Belki kurt buluruz burada, çok güzel olur. Evin yerini biliyor musun?
altı yüz yirmi sekizdeydi ben hatırlıyorum.
Evet.
Oha, ciddi doğru söyledi ha. E, nereden bulacağız biz kurtu?
Ne buluruz o kurt, zor değil.
Şu suya atlasan oradan ölmez.
Caner'le birlikte gezmemiz lazım. Ana bölüm bitecek la. Caner neredesin? Yanıma gel. Çok güzel bir yer burası. Hoşuma gitti de sen neredesin? Caner bölüm bitiyor. Uf, az daha düşüyordum. Caner cevap ver. Neredesin?
Bitiyor.
Neredesin?
Eve doğru gidiyorum.
on saniye kaldı.
yedi yüz otuzdayım.
Niye eve gidiyorsun ki?
Gel.
Ben buradayım. <laughs> İyi, görüşürüz o zaman. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.